No, asma beri yayme ney ke çunu sma re qesey keri ke esto, sma beni telkeli svezeni ma qesey nikeme.
Ne ne çino çino. Çino çino. Ne ne çino yani no madman yayın mayım çino.
Sma de manı.
Heya heya.
Ma sma de yaxlamis bu seven.
Ne to çino mesela ha ko qeso qese ses.
Ha. Ala neyse o vavındı.
He?
O vavındı o vındı.
Ne vaz vaz.
Yani.
<laughs> Nraj yayım çino yani yayım ki bu qat mı nas ken ez to nas kon.
Hak. Aw benim ne ben sma asma ey kapa keri ez biz sma re qesey bikeri.
Heya.
Ek kapa nikeni qesey nikeni.
Heya de de kapa ke.
Bel ne ben telkeli is xirabın.
Ya. Ya ya.
Nika na Kemal Pasa. Ama kapaka.
Ma cem guroteni, ma meyman gurteni. Günde taçı meyman kamini desten ser diyeni yani. Bini beş tane misafir, otuz tane misafir biyeni. <clears throat> Daima daima her gün soguspi. Yan da kuzeyi yan gidik bi daima. Ma kerdeni daima. Ma çe madır roz çevres ten panzas ten misafir diyeni yani. Çe ma çe meymanı bi. Mala ma mala meymanı biye. Meymanı zaf bi. Yalan giden zaf bi. Aşir xwari ameniz. Jibin jibin son verdeni jibin de kek biravi.
otuz sekiz nişto ma rê, ma qir kerme. Ne çêneke mende, ne lazek mend. Serê na çemê Mizurî, ya şême şîyêne.
Önce otuz sekizde yaptı. O geçti gitmedi daha. O daha bitirmedi. Bu dört senedir, beş senedir ki kötü halde. Gerçek gerçek, öyle öyle. Danışıyorum, ağlıyorum. Şin yapıyorum, şivan yapıyorum. Kimsesiz kaldı. Kimsesiz kaldım. Kimse yok. Derdime yanak yok. Rica ederim. Halk halka ağlasın. Kim ağlasın? Biz de halk. Biz de kardeş.
Şimalê İnönü, Şimalê Bayar, Şimalê Alpdoğan, Şimalê Atatürk Mahallesi falan dediği zaman, halbuki ben unutmak istiyordum. Şimdi o isimleri duyduğum zaman otuz sekiz aklıma geliyor.
Dersim vilayetini yeni usulde teşkil edeceğiz. bin dokuz yüz otuz beş ve otuz altıda yolları, karakolları yapılacaktır. bin dokuz yüz otuz yedi ilkbaharına kadar hazır olursa mürettip ve seferber iki fırka kuvvet ilbaylığının emrine bin dokuz yüz otuz yedi ilkbaharında verilecektir. Süratle bütün Dersim silahtan tecrit olunacak, ilbaylığın o zamana kadar tetkiki neticesinde kuvvetle yapılmasını tasavvur ettiği, hükümete bildirdiği icraatta yapılacaktır. Bundan sonra Dersim'e verilecek şeklin safhası başlayacaktır. Bütün bu tasavvurlar gizlidir.
Başbakan İsmet İnönü, bin dokuz yüz otuz beş Kürt raporu.
Fetih hakkıyla orada varlık iddia etmek de pek olacak şey değil. Bir kere tarihen de doğru değil. Oraları hiçbir zaman Osmanlı fethetmedi. O bir e, anlaşmayla e, oldu kendi aralarında, kendiliğinden. Yani İran'a karşı bu e, coğrafyada bir e, işbirliği oldu ve geleneksel olarak da bu insanlar orada özerk yaşadılar.
Aziz arkadaşlarım,
Dahili iç işlerimizde en mühim bir safha varsa o da Dersim meselesidir.
beynelmilel siyasi buhranlardan
Dahilde bulunan iş, bu yarayı, bu korkunç çıbanı ortadan temizleyip koparmak ve kökünden kesmek işi her ne pahasına olursa olsun yapılmalı ve bu hususta en acil kararların alınması için hükümete tam ve geniş salahiyetler verilmelidir.
beşeriyetin mahiyeti
bin dokuz yüz otuz altı Türkiye Büyük Millet Meclisi Açılış Konuşması.
silahları bırakmak ortadan
Mustafa Kemal Atatürk. İngiltere Dışişleri Bakanlığı'na. Sayın Bakan, yıllardan beri Türk hükümeti Kürt halkını asimile etmeye çalışmakta ve Kürt dilinin gazete ve yayınlarını yasaklayarak, ana dillerini konuşanlara eziyet ederek, Kürdistan'ın bereketli topraklarından gidenlerden büyük bir bölümünün telef olduğu, Anadolu'nun çorak topraklarına zorunlu ve sistemli göçler düzenleyerek bu halka zulüm etmektedir. Son olarak Türk hükümeti kendisiyle yapılan bir anlaşma sonucu bu baskılardan arındırılmış Dersim bölgesine girmeye kalkmıştır. Bu olay karşısında Kürtler göçün uzak yollarında can vermek yerine kendilerini korumak için bin dokuz yüz otuzda Ararat Tepesi'nde, Zilan ve Beyazıt Ovası'nda olduğu gibi silahlara sarıldılar. Üç aydan beri ülkemde tüyler ürpertici bir savaş sürüyor. Savaş olanaklarının eşitsizliğine ve bombardıman uçaklarının, yangın bombalarının, boğucu gazların kullanılmasına rağmen ben ve yurttaşlarım Türk ordusunu başarısızlığa uğrattık. Direnişimizin karşısında Türk uçakları kasabaları bombalıyor, yakıyor. Zindanlar yumuşak başlı Kürt halkı ile dolup taşıyor. Aydınlar kurşuna diziliyor, asılıyor ya da Türkiye'nin tecrit edilmiş bölgelerine sürgün ediliyor. üç milyon Kürt benim sesimden ekselanslarına sesleniyor ve bu hükümetinizin manevi etkisinden Kürt halkını yararlandırmanızı sizden istirham ediyor. Sayın Bakan, en derin saygılarımın kabulünü rica ederim. Dersim Generali Seyit Rıza, otuz Temmuz bin dokuz yüz otuz yedi.
otuz yedi yılında o sırada henüz daha fiilen, hukuken değil ama fiilen Türkiye Cumhuriyeti topraklarına <laughs> dahil olmayan bir Dersim bölgesi vardır. Kale gibi etrafı dağlarla çevrili olduğu için girilemeyen. Bu kalenin fethine çalışılacaktır. Çünkü bir bağımsız ulus devletin kendi arazisi içinde, tırnak içinde kurtarılmış toprak bulunmasına izin vermesi mümkün değildir.
Merkezi iktidarın dinsel olarak kendisini tanımladığı cemaat birimi Ortodoks Sünni cemaat. Dolayısıyla böyle baktığımızda Alevilik bazında en azından marjinal bir grup oluyor. Üstelik marjinal bir grup olmakla kalmıyor, tehditkar bir grup oluyor. Çünkü İslam heterodoksisinin içinde çok önemli bir kol Alevilik. Bizzat kurumsal Sünniliğe karşı duran ve daha halk kültüründen, geleneklerden, sözlü hafızadan beslenen başka bir dünyanın aslında inanç sistemini taşıyan bir şey. Dolayısıyla bu anlamda da iktidarın Dersim'le kurduğu ilişki dinsel olarak da zaten çatışmaya açık sorunlu bir ilişki. Şimdi Dersimli olmak ve Alevi olmak. E bir üçüncü kimlik üzerinden gittiğinizde bir de Kürt olmak ortaya çıkıyor.